Örgü Kafe Esen YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere çok hoş bir bileklik yapımını anlatacağım arkadaşlar. Şöyle boncuklu simli ipten çok güzel bir bileklik yapımını anlatacağım bugün. Umarım beğenirsiniz. Şöyle ben geçirdiğim boncuklarımı ipe öncelikle bilekliğin bağ kısmını yapacağız. Yani bağcık kısmını yapacağız öncelikle. Şöyle uzunca bir ip bırakıyoruz başta. Daha sonrasında şöyle ortasından başlayıp çevirelim ve burada sıkıştıralım ipimizi. Daha sonra ipi şöyle şurada uçtaki ipi tığın üzerinden atlatalım ve örelim. Tığın üzerinden atlatalım. Bağcık kısmını bu şekilde istediğimiz boyutta ne kadar istiyorsak, hani bağcık boyunun ne kadar olsun istiyorsanız ona göre bu şekilde atlatarak üzerinden uçtaki ipi tığın üzerinden atlatarak şu şekilde örelim. Şimdi ben bunu tamamlayacağım. Bağcık kısmına şöyle yeterince kordon yaptım arkadaşlar. Bu aynı zamanda kordon olarak kullanabileceğiniz güzel bir model. Şimdi şurada sıkılaştırıyorum. Bir zincirle sıkılaştırdım. Buraya bir tane boncuk alacağız. Şöyle boncuğumuzu aldık. Kapattım. Bir tane daha alacağım. Bakın bu şekilde. Bir hiç fazla bir zorluğu yok. Sadece boncuğun üzerinden kapattım. Burada şöyle bir zincir çekip sıkılaştırdıktan sonra çeviriyorum. Üzerine ipi alıp şuradaki dibindeki zincire batarak ilk zincire Şöyle ipimi çekiyorum. Aynı yere bir kere daha. Yani burada fıstık oluşturuyoruz. iki oldu. Şöyle üç oldu. dört ve beş kere battım. Şöyle beş kere dolayıp bir fıstık oluşturdum. Fıstığı kapatıyorum. Son ilmek kalana kadar şöyle üzerinde iki tane kalıyor. Bunu burada tekrar kapatıyorum zincirle. Sıkılaştırıyorum yani. Şimdi aynı şekilde şöyle bir boncuk. Boncuklarınız ufaksa arkadaşlar buraya üç dört boncuk yapıp koyabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde. Boncuğu şöyle kapatıyoruz. Bir zincir çektim. Çevirdim. Üzerine ipi alıp şurada boncukla fıstığın arasına batıyoruz bu sefer. Bakın şurada bir boşluk var. Bu boşluğa batarak bu sefer fıstığı burada yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere doladım. Şöyle çıkardım içinden. Sadece bir ilmek kaldı. Daha evvel tığın üzerindeki ilmek, bir de buradan çektiğim ip var. Bunların ikisini şöyle birlikte kapatıyorum. Şimdi tekrar şöyle boncuğumuzu alıyoruz. Bir boncuk kapattım ve şöyle ikinci boncuk. Tekrar çeviriyorum. Üzerine ipi alıyorum. Şurada fıstıkla boncuğun arasındaki boşluğa şöyle batıyorum. bir, iki, üç. Fıstığın boyunu da şu iki boncuğun boyu kadar uzatıyoruz. Burayı da beş kere şöyle dolayarak doldurup yine aynı şekilde çekiyorum ipi içinden. Gene şöyle iki tane kalıyor. İkisini kapatıyorum. Bundan sonrası aynı şekilde devam ediyor. İki boncuk. Bak şöyle boncuk geldi. Aldım burada, kapattım. Bir tane daha. Benim boncuklarım iri olduğu için iki tane yetti. Şurada şöyle sıkılaştırıyorum boncuklar oynamasın diye. Yine aynı şekilde çeviriyorum. Alıyorum ipi üzerine. Şu araya. Bakın şöyle boncukla fıstığın arasına. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Yine aynı şekilde çektim, içinden ip aldım. Son iki ilmek kala kapattım. Ve şimdi tekrar tekrar boncukları alarak bu şekilde devam edeceğim. Ben şöyle bir bileği kavrayacak kadar ördüm. Siz kendi bileklerinize göre yapın. Tabii bileğiniz kalınsa daha fazla yapmanız gereke-, gerekebilir. Sizin ölçünüz bileğiniz olsun. Yani kime örmek istiyorsanız onun bileği olsun. Şimdi şunu bitirdim ben. Buradaki şu bağlama ipinden buraya da yapacağım. Onu da tekrar sizlerden şuradan paylaşayım. Başka bir ip kopardım. O ipi şöyle bir önce sabitleyeceğim. Daha sonra ana ip aldım elime. Şöyle iki, iki ipten geçir, geçirecek gibi şöyle Bir zincir çektim. Bu şekilde bir tane üzerinden geçiriyoruz. Ayrıca kullandığımız ip bu. Ana ipimiz burada parmağımızdan gelen ip. Üzerinden atlayıp bu şekilde ördüm. Daha evvel öteki uçta da gösterdiğim gibi. Şimdi ben bu o ucunu da bitireceğim. Ondan sonra bağlama şeyini göstereceğim size, tekniğini. Ondan sonra bilekliğimiz hazır olacak. Arkadaşlar bağlama iplerinin iki tarafını da ördüm şu şekilde. Böylece bilekliğim bitmiş oldu. Şimdi ben size şu bağlama yerinin asansörünü de göstereceğim. Çok kolay, çok basit bir şekilde. Şöyle iki ipi üst üste şöyle koyup daha sonra bir tanesini, yani şu tarafı ben alayım, sol tarafı sağ taraf içinden geçirmiş halde bir düğüm atacağım. Şöyle sadece bildiğimiz basit bir düğüm. Bakın şöyle bir düğüm attım. Şu kadar bir mesafe kaldı burada. Şimdi öteki taraftan, yani sağ taraftan kalan iple ayarlamayı şöyle yapabiliyoruz. Bu taraftan bir düğüm attım. Düğüm, düğümün içinden de bunu geçirdim. Sağ tarafı geçirdim. Buradan istediğimiz zaman açıp çıkarabiliriz. Daha sonra taktıktan sonra da buradan şöyle çekerek sıkılaştırabiliriz. Bu uçlarına da şöyle düğüm atabilirsiniz. İsterseniz uçlarına da birer tane boncuk takabilirsiniz. Evet, bu şekilde çok kolayca çıkarıp takabilirsiniz. Her seferinde düğüm atmanıza veya bağcığı bağlaması için bir başkasına ihtiyacınız olmayacak. Bakın arkadaşlar, takım yapmak isterseniz şöyle gerdanlık da yapabilirsiniz. Evet, çok hoş duruyor gördüğünüz gibi. İstediğiniz renklerde kıyafetlerinize uygun birçok renklerde yapıp yapıp takabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bilekliğin son hali çok hoş oldu. İstediğiniz her renkte yapıp kıyafetlerinizden kombinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.